Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bütün hayvanlar dışarıda. Kapının haline bakın. Hint'te de arkadaşlar sıra çıkardım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Rüzgarın dolayı hayvanın hepsi içeri girmişler. Gel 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 gel. Açkın lan. Sabaha saldım arkadaşlar. Bunları bir de şimdi öğlen oldu. Saat iki. Gene bir bakalım şunlara hayvanlarımıza. Şeyleri kapattım. Ne var ismi? Prens'le siyah civciv. Bir de o yeni gelen civcivi kapattım arkadaşlar. Onu gösteririm birazdan size. Önce şu yemleri bir hayvanlarımıza yine verelim. Yemedim mi size, size dün? Ee, Galatasaray maçı berabere kalacaktı. Bakın berabere kaldı. Hem de sıfır sıfır. Hiç zevkli değildi ama ya. Vallahi hiç keyif alamadım yani. Bak yemler yerde duruyor. Bunları bir yesinler, onu dökmeyelim yani. Bitirememişler. Kara kızım. Diğer kara kız nerede? Ha, o arkadaymış. Şimdi arkadaşlar bu hayvanlardan bazılarını sahipleneceğiz. Siz de haklısınız. Ee, hayvanları da alıyoruz, alışamıyoruz, gene satıyoruz, bir şeyler oluyor. Ama bazen de öyle yapmam lazım çünkü e, döngü olması lazım arkadaşlar hayvanlar arasında. Hayvanın çünkü yem parasını çıkarmamız lazım. Bir yandan yumurta yapmıyorlar. Yumurta yapsalar bir şekilde dönecek ama yumurta yapmadığı için bazen yani alıp satıyoruz. Gene aynısını yapacağız. Al sat. İşlerinden mesela herhalde süt horozunu da verebilirim. Süt horozu nerede? Çünkü eşlediğini artık eşlemiyor şeye. Artık sıkıntı herhalde. Çok fena rüzgar var ey. Nerede bu ses horozu ya? Ses! Daha bakıyorum da göremedim. Hindiler kalacak, insanları satma yok. Lobmalardan belki birkaç tane satarız. Bunu bırakacağız. Şu kapıya bak ya. Sağ olsun Ahmet'in babası hayvanları salayım derken kapıyı da açık bıraktı. Rüzgardan dolayı gitti. Kıracağım, atacağım iyicene. Yok. Burada da yok.
Şu şeyleri göstereyim size. Çocuklar neredesiniz lan? Bakın benim kızlarıma. Yemleri de var, suları da var. Kocaman oldun lan. Bayağı da arkadaşlar bunu görmüyordunuz siz. Bakın. Horoz mu oldun lan sen yoksa? Kara kız da o, bu. Üçlü takılsınlar. Biraz da kendi, bunlar bir kendine alışsınlar. Salacağım bunları beraber gezsinler. Tamam mı? Aferin size. Şaka maka bizim horoz bayağı kendine gelmiş ha. Maalesef arkadaşlar bu prensimiz. Prensimiz bunun e, arkadaşı yok. Kayıp. Bu arkadaşlar Ligornlar çok çabuk gelişiyorlar ya. Bu Ligorn ve veya Lohmansan da olabilir. Çok çabuk gelişiyor. Hemen eşleme, ötmeye falan başlıyorlar yani. Mesela bu G S G'ler gibi değil. G S G'ler nasıl? Bayağı bir kaç? sekize geçti herhalde ya. Bayağı daha da yumurta yapacaklar. Veya eşleyip öpecekler. Daha herhangi bir şey yok. Hintlerimizin baksın tüyleri iyi, hayvanların keyfi yerinde ama işte bunlar da yumurta yapmıyorlar ya. Horozum. Horoza bak. Horozun keyfi yerinde. Jack. Sen ne diyelim lan? Yürüyüşe bak. Tamam, bunun tüyleri çıktı arkadaşlar. Çok zor. Bu diğer horozdan bence daha iyi ya. O diğer horozun biraz bir tık bir uzunluğu, bunun daha kısa şey nasıl söyleyeyim size, kısa. Bu daha iyi yani diğerine nazaran. Ama tabii diğeri bunu mahvetti. O ayrı konu. <laughs> Hadi bak kızla gez hadi. Hadi git gez onları. Kara kız nereye kara kız? Ama orada çıkma çalışıyor. Çıktı. Diyor ki başka bundan başka bir horoz böyle çağır hayvanına girecek. Bak bu çardan biraz geldi. Bu sefer itlere korktuğu için hemen kaçtı hayvan. Bakın ibiğine bakın şimdi. Yakında bunun yumurta yapması da yakındır yani. Birazdan gideceğim hayvanlara su getireceğim. Suları bu kadar kalmış. Ahmet'in el arabasını alayım. Gideyim güzel arkadaşlar bunun sularını doldurayım. Kara kızımız alıştı artık. Çok alıştın sen buraya. Gel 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 seyirsin gel. Gel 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 gel. Gel. Maşallah boylu poslusun sen. Denizli tavuğun arkadaşlar kırması gibi bir şey. Denizli tavuğu da köy tavuğunun kırması gibi bir şey. Gel gel kızım gel. Gel gel gel. Maşallah bak kaçmıyor hayvan.
Yan tarafa girdiler. Gel şuradan bir çıkartayım bunları ya. Rüzgar biraz var ama güneşli hayvan. Şey hava güneşli. Şşt. Şşt, tamam orası sen takıl. Şşt. Ay Allah'ım yarabbim ecem hayvanı da ya. Şşt. Yarın mı gençlere ayırayım, bunlara ayırayım bak. Şunlara baksana hepsi hasta olmuş. Çıkın şuradan. Çıkın. Dağıtmış size bunları. Bunları harekete getirdik. Yakarız diye ama. Ama hep dağıtmışlar. Çık çık. Çık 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 çık. Çıkın. Çık hadi. Ya çıkıyorsun lan. Nasıl tavuksunuz siz ya? Başta arkadaşlar bu yüzden hayvanların karnını doyurmak istemiyorum ya. Doyurursa hayvanlar kaldı buradan açılmıyor, gezmiyorlar. Çık hadi. Kızım sen çık. Git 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 git. Ya git. Şunlara bak ya. Ah gene girdiler buraya. Yine girdiler buraya. Şşt. Allah sıkıldım sizden ya. Neyse arkadaşlar bu hayvanlara baksana hiç. Bir şey yapılsa hayvanların gelmiyor. Burada oda gibi duruyorlar. Şuna bak. Horoz oldu ama ne bileyim bu hayvan son zamanlarda çok gözüme iyi gelmiyor. Evet arkadaşlar bir daha sonra gelelim. Kanalıma abone olmayı like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.